Selam. Bugün 4. Levent Sosyete Pazarı'ndayız. Bu pazar salı günleri kuruluyor. Bildiğim kadarıyla açık hava pazarı olduğu için zaten bir gün kuruluyor. O da salı günleri. Başlangıcında çok sevdim. 10 TL'ye kazaklar falan aldım. Pantolon aldım. 20 TL'ye tulum aldım. Beğendim şimdi. Ama girip bir bakalım. Ama kanalıma abone olmayı, izleyip beğenmeyi unutmayın. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz ya. Olmuyor böyle, hadi. Dur, bekle, şuradan poşetlerimi alacağım. Dedim ya hani az önce. Aldım diye size. <coughs> Aldım onları da. Evet. Hadi şurada 60 TL'lik bir dökme tezgah var. Orada da kazaklar falan var. Tabii ki abi. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Burada da iç çamaşırları var. Simitçi abi var. Evet. 100 TL'ye bir dökme tezgah. Bakayım ne varmış 100 TL'ye. Dur bakayım. Takım mı oluyor bu? Aa, çok güzelmiş. Aa, bak. Tam bir şey. Ne deniyordu buna? Abla buna ne deniyordu? Kadife. Kadife pijama takımı. Çok güzelmiş. Bu mu? Kadife pijama takımı. Üstü böyle. Sevim yazıyor. Ha, bu. Sevim'in. Ha. Sevim'in alt üst pijama takımı 200 TL oluyor toplam. Güzelmiş. Ben de beğendim. Burada bu markalar var. Pijama takımları var. Hadi gelin bakalım. Şuraya. 10 liraya iç çamaşırları var. Çocuklar da var, büyükler de var. Böyle bunlar çocuk, bunlar da büyük. Hadi devam edelim. Terlikler var. Bakayım, yumuşak dokulu. Ne kadar abi bunlar?
60 lira.
60 liraymış. Bu vallahi 200 lira verip aldığınız şeyler var ya, onların dokusuyla aynı. Şey değil yani, kötü doku değil. Bak bunlar da çok hoş oluyor. Ortopedik mi bunlar?
Evet.
Ortopedikmiş. Bunlar ne kadar abi?
150.
Bunlar da 150 TL. Çok severim. Rengi de aşırı en sevdiğim renklerden. Aa, bu da çok şirinmiş. Bak. Nasıl, neymiş yazmıyor. Hadi gel.
Sonra bakalım. Aslında biz yukarı çıkacağımız için bu elimdekini birine bırakabilirim. Orada ne var? Dur bakayım. Burada da pijama takımları var. Hadi gel şuradaki bir yere bırakacağım bu elimdekileri. <coughs> Burada da takıcılar var. Takıcı var daha doğrusu, çoğalttım. Abi, şu iki poşetimi senin tezgahın altına koyabilir miyim?
Tezgahın altına koyma.
Nereye? Olur, çok teşekkür ederim.
Orada alırlar.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ ol, hakkını helal et. Tamam. Tamam abi, çok sağ ol. Unutursam helal olsun ama unutmam ben. <laughs> Pintiyim ben. <laughs> Ay çok güzellermiş. Ay bu gerçek mi? Değil, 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 değil. Burada da böyle montlar var. Bunlar ne kadar abi? 500. Bunlar 500 TL'ymiş.
Bizim toptan sattığımız ürünlerdir. Onlar
Deneyebilir miyim abi? Böyle göstermek istedim. Şöyle ne göstereyim? <laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Güzel de şey, ceket, mont, kaban. Hoşmuş. Ay pardon. Sonra ben bu 1 milyonculardan bir şey alacaktım. Ama ne alacaktım? Bir kere bundan almak istiyorum.
Abi şu kurutmalar ne kadar salata?
Eziyorsun işte, püre falan yapıyorsun ya. Bu.
Dışı sert plastik değil mi? Yumuşak değil.
Bak bu püre falan yapıyor. Bayağı da sert ha, böyle kırılmaz. 10 TL değil mi abi bu? Bir tane bundan aldım. Ben ne alacaktım? Biliyorsun sen. Hatırlamıyor musun?
Onu koyup mu böyle böyle yapıyorsun?
<coughs> Şimdi mesela sarımsak değil patates. Bak burada da var patates. Aa, bu sarımsak patates de yapılıyor bunda püre. Aha. Çataldan daha kolay oluyor. Bu sarımsak koymuş ama. Sarımsak da yapılıyor demek. Evet. İşte ezeceğiniz ne varsa. Şey. Bu da kaydırmaz şeymiş, sabunluk. Bir şey alacaktım. Ne alacaktım? Dış ses. Kaç tane fındık ceviz kırdın? Dış ses. Tamam. Ya. Abi bunlar ne kadar? Silikon bunlar. Yanmıyor, erimiyor. 30. 30 liraymış. Çok hoş şunlar. Bu da yanıyor ya. Böyle al abla. Hep böyle al. Bunun burası da yanıyor tencerede. Ama böyle alınca hiç yanmıyor.
Tencereye bırakmayacaksın ama.
İşte ben onu da biliyorum. Dış ses nerede? Param nerede? <laughs> Bana para ver.
<laughs> En son böyle 15 liraya.
O denemek amaçlı.
Abi şöyle ay ne güzel şu şeyler. Abi şu yağdanlıklar ne kadar? 100 mü? Çok güzel. Şöyle verdim abi, bana bir poşet verirsin. Ne? Bunlar şimdi internette 150-200 lira olmuş.
Neyler?
Bunlar her şeyi kapatıyorsun ya, 30 lira burada bak. Geçen gün gördüm ismi büyük bir firmada. Ay yok artık. Yok artık dedim, yok artık. Bana poşet. Ben şuraya koydum abi. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. 20 değilmiş, 200'müş pardon. Ne? 200 TL. Spor tart.
Ben de yerini sandım. Girelim diye.
Oy 200 TL'yi merak ettim tartları ama. Neyse gel. Bunlar da 40 TL büstiyerler. Ondan 30 TL seç al terlik. Panduf alacağım. Duy ses kendime. <coughs> Aa bak bunlar da çok tatlı. 50 TL. İnternete baktım panduflar 200 TL falan. Ben de pazardan panduf almaya karar verdim kendime. Aynalar falan var. İşte eşofmanlar var. Burada ne var? Ne kadar parça abi? 20 lira mı?
O bu kadar da kadın giydi ya, öyle Hangisinden istiyorsun?
Şş, bak hastayı bulaştırmayayım abla, geri çekilin.
Hani böyle Kim hasta?
<laughs> Ben salgın ya, korona değilim. <laughs> Evet gripim.
He, gripti.
Gittim doktora yani, antibiyotiğimi içiyorum.
He, hep oldu ki öyle.
Vallahi sağ ol. Geçmiyor abla ya. Çok gıcık bir şey.
Soğuklarda bana da olur.
Evet. Hava da geçişli ya.
Aynen.
Hava bizi mahvetti.
Gözü biraz hafif böyle alerjik gibi benim.
Evet.
Ama geçti sonra.
Yandı falan mı?
Belki hemen
Bende de. Bende de yandı, gözüm yandı hep. Dış ses burada güzel şeyler var.
Hatırlar mısın?
Bak 20 TL'yi.
Güzel.
20 TL.
Elinle baksana.
Şurada azıcık şuraya. Pazar burada çatal oluyor. Bu taraf sebze meyveymiş. Bu tarafta full giyinmiş. Biz de bu tarafa gidiyoruz. Yine aldığımız şeyleri koyduğumuz yerleri unutmayız inşallah.
Güzelmiş bak kaban. Ne kadar abi kabak? Ne?
Çift taraflı.
Markası ne bunun?
Ya Burberry'dir ya da Moncler'dir ama Burberry.
2800 liraymış.
Evet.
Tamam, markayı gösterme. Senin duyulmaz mikrofon ya. Seni kapıyor abi gene. Çok güzel yumuşacıkmış. Ünlü büyük bir markanınmış, o yüzden pahalıymış. Teşekkür ederiz abicim, sağ olasın. İstersen keserim de. Tamam. <coughs> Pijamalar var. Evet, devam ediyoruz. Az önce çok güzel bir video aldım. Onu izlemeden edemedim. Onun için kamerayı durdurdum. Merak ettim çünkü. Beklediğim bir videoydu. <coughs> Ne kadarmış? Burası ne kadar? Sivitler 100 TL'ymiş burada da. Böyle. Sanırım erkek karışık. Erkek karışık değil mi abi? O zaman beyime de bir bakayım sivit. Sivitlere baktım, defoluydu sivitler. O yüzden almadım. Ne kadar abi parça?
Değişiyor ayrı ayrı.
Aa. Mesela bu ne kadar abi?
Ne yok?
Bu.
180.
Hadi o zaman. Şunlara sarılayım dur. Dış ses. Sadece yanağımı değdirmek istedim. Görümcemin evindeki halılardan. Görümcem zengin. <laughs> Bütün ev bu halıdan. Aa, teşekkür ederim abi ya. Benim halılarım var. Ben bunlar çok hassas. Kedim de var benim. Yırtar onları. <laughs> Kıyamam. Teşekkür ederim. Aa bak benim sevdiğim halılardan Selay. Bak. Aa ne kadar abi? Ha, o yollukmuş. Baksana. Hem de kaydırmazdı.
Kaymaz ve ipekli bu.
Evet. İpek halı.
Onun fiyatı 8
8.000 lira. Böcek geziyor.
Şuna bakar
Böcek. Ben bunların çakmasını aldım ya.
Bu ne kadar?
Çakması dediğim şey baskı haline aldım. Çok güzel. Çok havalı. Çok teşekkür ederim abi. Şurada yaprak böceği var abi. Öyle doğru söylüyorsun abi. Bir şey diyeceğim, onlar 800 liraydı. Ne ara ya böyle oldu? 8000 lira oldu diyor ya. Beylik'te uygun ama Beylik'te de var. 100 TL. Eşofmanlar var şöyle.
Ne kadar bunlar?
Şöyle sivitler var. Böyle eşofmanlar var. Sıcak tutuyor bunlar. Seviyorum ben. Zeytinci abi kaynamış araya. Bir de sarmacı abi kaynamış.
Vurdun anneanneye, gördüm Alper.
Çok, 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 çok. Ne kadar parça? Değişiyormuş burada 20-50. Bakalım bir soralım mesela. Bu ne kadar abi? 75 TL mi? Ha, bu 50 TL. Mağazadan geldi galiba bunlar. Mağazada 75'e satılıyormuş. Buraya 50 liraya getirmişler bak. Genelde mağazacılar böyle kalan tekleme ürünlerini pazara döküyorlar. Evet, parça malı oluyor. Dış ses yine. En son 15 liraya bandana almıştık. Parayı veren düdüğü çalar dedi 15 lirayla. <laughs> Megalomanlık seviyesine bak. Ne yaptın 15 lira verdin? Böyle kotlar var. Teşekkür ederiz. Böyle ev gereçleri var. Bak bunlardan almıştık Selay, ne gereksizdi değil mi? Kullanıyor musun? Ne yiyorsun? Nadıl. <laughs> İçin şişti nadıl ye ye artık, yeme şunu.
Boğazı yolladı.
Abi parça ne kadar? Parça 100 liraymış burada da. Böyle elbiseler var. Balık model.
Hacım oldu mu teyze?
Karışık. Gömlek de var. Her şey var. Elbise de var. Aa, şuna bak ne kadar şirin Selay. Bu ne kadar abi?
En baştaki 100, burası 80, burası 60.
Buna eşofman diyebiliriz. Bu pijama değil. Şunu çıkartın kesin bu eşofman ya. Vallahi çok güzel değil mi? Evet. Teşekkürler. Kolay gelsin. Şişme mont.
950
Abi ne kadar şişme montlar? 850 mi?
Hangisi hanımefendi? Onlar 950. Hanımefendi mankenlik yaptı 750. Modellerine göre değişiyor.
Çok yakışmış abla. Güle güle giy.
Bir de bunlar çift taraf. İçi yağmurluk, dışı mont.
Ha, iki taraf.
Her iki tarafı giyilebiliyor.
Ha, bunlar iki taraflıymış. Göstermek istedim.
Kredi kartı yok. Telefon bankacı, internet bankası kullanıyorsunuz.
Ha, bak.
Hesaplar var. Kredi kartınızı bu 850
Böyle de oluyor yani. İyiymiş.
hesaplayın sabah var benim.
Yani iki mont alıyormuşsunuz gibi oluyor. Dedem çerçeve yaptırmasaydı alırdım bir tane çerçeve burada. Çerçeveler var burada. Aa, yakın okuma gözlüğü de var burada, evet.
Abla tekler 80, çiftler 90.
Gözlemeci abiler. Parça ne kadar? Parça ne kadar? 100 lira mı?
Burada da parça genelde 100 liraymış. Çok gelemedim ama.
Bulsam alacağım da.
Genelde dediğine göre hepsi 100 değil. Mesela bu 100 bence. Çünkü bu ceket elbise. Çok ağırmış bak. Kalın ceket elbise. Takılar var. Kotlar var. Kotlar ne kadar abi? 80 liraymış burada da kotlar. Dünya markalarıymış. Böyle her beden var. Şuradaki şu eşofman takımına. Tamam, çekme burayı. Şu ne kadar? Altındaki 550 mi? 550. Bu? 500 ince. Tamam, teşekkürler. 550 ile 500 liraya bir eşofman takımı gördüm. Müzik çalıyor, siz duymuyorsunuz. Allah'ım senin ayakkabılarını yerim. Selay, bunlar ne kadar tatlı tokalar böyle.
Oktay Bey Alisam, Oktay Bey iyi ama. İyi kızım.
Ana, dur bakayım.
Ah canım benim. Sakın anneanneni üzme.
Selay.
Tamam mı?
Baksana tokalara.
Yarın olmaz.
Ya çok tatlı. Korseli kilotlu çorap 25 TL'ymiş.
Tamam, 8.
Ondan sonra cuma. Bakayım en hangi çantaya kadar zıplayarak vurabileceğim. 1, 2, olmadı. Şu beyaza vuramadım. <laughs> Ne var burada? Ne kadar abi?
Hangisi?
Ne, niye insanlar toplandıysa onun için. Geldim. <laughs>
90'a bir 90.
Lastikli çarşaf için mi toplandılar?
Nevresim takımı.
Ne kadar?
300.
300'müş. Karaca mı? Abi hangi marka bu?
Karacan'ım var.
Ha.
Esro İtkin'im var. Penelope'nim var. Bunlar 500.
Ha. Bunlar 500, bunlar Karaca. 300. Takım değil mi? Set değil.
Takım takım.
Takımmış. 300 TL. Bunlar Waikiki'ninmiş, bunlar Karaca'nınmış.
Dümdüz o abi.
Bu benim mendilim değil. Kim bıraktıysa elledim az önce.
Aha.
Çek çek orayı da çek. <laughs> Çek. <laughs> Ünlü olmak istemiyorum çek diyor. <laughs> Ondan sonracığıma aa bitti kız. Ay 80 lira mı diyor bu ne diyor? Bu 501 serisi mi? Dur. Ay çok hoşmuş.
80 TL terlik yalnız.
Ha. Tamam, tamam bunlarmış, hadi yürü. Ne kadar sivitler? 150. Dokun. Hadi gidelim. Değil mi? <laughs> Ben sensiz ne yaparım dış ses? 15 TL'ymiş. Ha.
Dönerken turşu suyu mu içsek?
Siz zannediyorsunuz ki ön planda bir tek ben yiyorum. Asıl yiyen arka plandaki dış ses. Asıl o yiyor o. Tamam, turşu suyu istiyorsan sana alabilirim. Turşu suyu istedi benden. Dönerken turşu suyu içelim mi dedi. Bak bak en son içtiğimiz yere. Onda da sen içmiştin. Yo ben de içmiştim. Evet ben de içmiştim. Doğru söylüyorsun. Fındıkzade'de içmişiz en son.
Narları aldığımız yer sadece Paşabahçe.
Düşün bak tütsünün kokusu burnuma gelmiyor. Tıkalı. Şuna aşkımızın fotoğrafı ne kadar hoş olurdu Gökhan'ımla.
Bunlar 650 lira abi.
Zaten gelinlik fotoğrafı var farkındaysanız. Ne kadar bu?
Hangisi abi? Yok aynı.
Bu?
Ergen bunlar 550 mi 650 mi?
Neyi 550? Ha. Tövbe estağfurullah.
Değil mi abi?
Abi bana söylemeyeceksin mi?
Yok ben duymadım seni.
Ben niye yok sayıyorum? Bu ne kadar?
150 lira.
Düğün fotoğrafımı koymak için bakıyorum.
Bak.
<laughs> 150 liraymış bu. Ama ben bu kadar etmem. <laughs> Hadi.
Sen daha değerlisin.
Ben daha değerli. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kağıthane Pazarı'nın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok büyük bir pazar değil ama çok ferah bir pazar. Bütçe bakımından zannettiğim gibi pahalı değil. Tam tersi çok uygun bir pazar. Çok tavsiye ediyorum. Çok beğendim her yerini. Mutlaka gelin ama kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve hatta bir yorumunuz ya da eleştiriniz varsa yapmayı unutmayın. Görüşürüz.